Yani <laughs> altıncı yurt üzer biraz. Garip şeyler yazıyordu. Saat on ikiden sonra girildiğinde yurtlara korona testi yapılacak. altıncı yurt zaten daha rahat, daha laubali. Zaten insanlar kıyamet koparıyordu. Böyle bir şey nasıl olabilir diye.
ODTÜ Mikrofon'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hangi yurdu tanıtıyoruz? altıncı yurt muydu?
Evet, altıncı yurt.
Okey, altıncı yurttayız. altıncı yurt için şimdi sen ne kadar ödeme yapıyorsun öncelikle? En çok merak edilen.
altıncı yurt, yurt için iki yüz kırk beş lira ödüyordum aylık e, bu dönem içerisinde. Ama önümüzdeki dönem dört yüz elli liraya çıkacak yanlış hatırlamıyorsam.
Kötü ya, bayağı kötü.
dört yüz on yedi, pardon yok. dört yüz on yedi lira. dört yüz on yedi.
dört yüz on yedi lira. Şey, sene başında bu arada bizden depozito falan istenmişti. Sizden istendi mi bilmiyorum. Ne kadarlık bir depozito ödediniz?
Depozito e, istendi. Evet, depozito hatırlamıyorum ama. <laughs> iki yüz lira diye.
Ya hatırlamayan çünkü kimsesin depozitoyu kimse bilmiyor. En iyisi bir yerden öğrenelim.
Evet.
Şey, yurda başvurmak için yanında gereken hangi belgelere ihtiyacın oldu öncelikle?
E, tabii yanımda gelirken hiçbir şeye ihtiyacım olmadı çünkü online yapılıyordu başvurular. E, online'da da açıkçası şey e, yurt başvurusu değil de burs ve yurt başvurusu oluyordu. İkisini aynı anda yap- yapıyoruz. Yani e, şey ailemin vergi şeyi ne deniyor unuttum ona.
Değil mi? Geliriyle ilgili bir belgeydi. Öyle bir şey istedim.
Evet, evet, evet. Gelir bordrosu, vergi bordrosu.
Hı.
E, ailede yaşayan bireylerin sicil kayıt, sicil kaydı değil yok. T C kimlik numaralarıyla E-Devlet'ten alınan bir sürü bir şey vardı. Sicil kaydı istiyorlar öncelikle, bunu söyleyeyim. Adli sicil kaydı. Tabii yani umarım boştur sizin de. <laughs> Nasıl zorluk yaratıyorlar bilmiyorum.
Şey bu arada yurda gelirken sadece ihtiyacın olan şey bu şeylerin yanı sıra bir şey resik alıp öyle değil mi? Fotoğraf istiyorlar aslında. Bizden sadece fotoğraf istemişler çünkü.
Gelirken onu da istemediler benden. Yani şey sadece online başvurudan sonra
Aa, nasıl kayıt, kayıt olurken
online başvurudan sonra hiçbir şey istemediler.
çok ilginç. Ee, konuk evlerinde öyle değil. Biz konuk evlerindeyken bu sicil kaydı olsun, bordro olsun böyle şeylere bakılmadı. Sadece fotoğrafımızla geldik. Bir şey imzaladık. O kadar yani.
İyiymiş, iyiymiş.
Aa, bizim şöyle.
Biz e, yurda girerken bir de şey imzalattılar aslında.
Şey,
E, yurt koşulları ile ilgili belge imzalattılar. Orada da yani garip şeyler yazıyordu. Saat on ikiden sonra girildiğinde yurtlara korona testi yapılacak diye. Bu böyle bir şey olmadı. Zaten insanlar kıyamet koparıyordu. Böyle bir şey nasıl olabilir diye. Çok saçma diye. Olmadı da zaten.
peki buradan açılmışken yurdunuz kuralcı bir yurt mudur? Yani mesela birden sonra girdin ay seni döveyim falan var mı?
Yok kesinlikle. Şey altıncı yurt zaten daha rahat, daha laubali diyesim var. Zaten şey Belki diğer arkadaşlar da anlatmıştır. on iki buçuktan sonra kapılar kilitlenecek diye bir şey çıktı şimdi yeni. altıncı yurtta böyle bir şey olursa eğer görevliler dedi ki bize. Yani uyanık kalacağız tabii ki. Kapıyı tıklatın alırız. Belki kilitlemeyiz bile. Tabii. Öyle demediler. Kilitlerler tabii de. Yani kapıyı tıklatın içeri alırız. Zaten öğrencilerin girmemesi için değil de başka yurtta kalanların girmemesi için yapılmış bir e, uygulama bu.
Hı hı. Peki sizin e, odalarınız nasıl? Genel olarak odanın özelliklerinden bahseder misin? Birazdan tabii görüntü falan sokarız araya. Belki şey şey.
Tabii oda odamız dört kişilik. E, yaklaşık on dört metrekare yanlış hatırlamıyorsam. Koğuş diyebiliriz. İki tane ranza, iki karşılıklı gardırop, iki bölmeli ikisi de. Yani dördümüz için bir bölme, birer bölme.
Hı hı.
Bir de iki çalışma masası karşılıklı. Üstlerinde dörder kabinet. Ve yani hmm, çalışma masası aslında güzel. Şurada şey masada entegre bir ışık var. O bayağı iyi. Bir de iki priz girişi, bir tane internet girişi. Öyle. Çalışma masası ama yine de küçük.
Hı hı.
Yani şey aynı anda iki kitabı koyamazsınız. Bilgisayarla kitap aynı anda asla duramaz.
Hmm, doğru, bu söyleniyor. Dördüncü yurtla aynı mı sizin tasarımınız? Öyle bir şey deniyordu sanki.
Ben de öyle biliyorum, evet. Şu aralar tabii nasıl desem e, dört oda arkadaşı olarak kalıyoruz. Benim bir tanesi gitti bile, evine döndü. Ben de
Gidecek, gidecek, evet.
ben de Perşembe öğlen döneceğim eve. Yani o yüzden biraz dağınık etraf.
Görüşürüz.
Yani her şeyi ortaya çıkardık. Biraz koliler falan öyle iş.
Peki yan- yangın merdivenleriniz sizin de kilitleniyor mu? Çünkü geçen yangın olayı oldu. Dolayısıyla insanlar dışarı çıkamadı bir kilitlenme olayından dolayı.
Ha hatırladım, hatırlıyorum onu. Ee, on altıda mı olmuştu? Hangisindeydi? Hatırlamıyorum da.
Aa, şey, bir kız yurdu Osman Yazıcı'da oldu. Aslında tam olarak kilitlenmemiş.
Ha
Sadece biraz engel koyulmuş önüne ama insanlar açamamış o engeli. Dolayısıyla kilitlendi diye bir algı oluştu. Bu o yüzden soruluyor yani.
ben de hatırlıyorum o olayı da bizde şey öyle bir şey olmaz çünkü yani yangın merdivenleri hep açık. Ee, bir tek şey geçenlerde önüne şerit sermişler. Şerit çekmişler dördüncü kattaki yangın merdiveninin. Yani altından geçiliyordu. O yüzden.
Hı hı.
Bir de şey çoğu gece yani insanlar sigara içmeye falan çıktığında yangın merdivenini kullanıyor. O yüzden kilitleyemezler diye düşünüyorum.
Yani aslında balkon yap o zaman. Aa, o da yasak, bu da yasak olmaz ki. Şey, peki yurdunuzun sahip olduğu olanaklar nelerdir? Bu videodan önceki videoda biz şeyi çektik. on dokuzuncu yurdu. Orada inanılmaz şeyler gördüm. altıncı yurt bizi üzecek mi, mutlu mu edecek?
Yani <laughs> altıncı yurt üzer biraz on dokuzuncu yurda kıyasla. on dokuzu ben de duydum. Bayağı iyi bir yurt diyorlar. Tabii yeni olduğu için.
Ben ilk defa gördüm, tamam mı? Gösterdi tek tek içini. Biz köhne yerlerde kalıyoruz. İyi ki sen görmüyorsun.
Kesinlikle.
Videoyu izle. Videoyu izle.
Şöyle diyeyim. Şöyle diyeyim. E, altıncı yurt. Benim müdür yardımcım. Lisede müdür yardımcım bu yurtta kalmış. Direkt bir kantinciyi tanıyor. Yani kantinci Ee, şey beni sor hatırlar dedi geçen liseden. Liseye ziyarete gittiğimde. Onu geçtim. Benden otuz yaş büyük matematik hocamız. O da ODTÜ mezunu. O da yani altıncı yurdu biliyor. O eskiden kız yurdu. Benim eskiden ODTÜ'de kalan sevgilim vardı diyor. Yani o kadar eski bir yurt altıncı yurt. Bir de eskiden kız yurduymuş.
Hmm.
Bir de şey, olanakları anlatayım biraz. Çamaşır makinesi var. dört tane. Ama asla dört tanesi aynı anda çalışmadı. Sene boyunca en az bir tanesi hep bozuk oldu sürekli olarak. Çamaşır makinesi kullanmak için her gece onda liste asıyorlar. Ee, buradan sıra alıp rezervasyon yapıyoruz yani bir nevi. Tabii her gece onda sıra oluşuyor aşağıda danışmanın önünde. Çünkü herkes yıkamak istiyor ve sadece iki makine var şu an. Ee, kurutma makinesi var evet.
Kurutma makineniz var mı?
Onun için e, sıra almaya gerek yok. Bir de başka düşüneyim.
Güzel.
T V odası var, televizyon odası. Hiç gitmedim yani. Önünden geçtim de hiç içine girip bakmadım. Yurtta kalan bazı arkadaşlar orada buluşma ayarlıyormuş bazen kendi aralarında. Öyle duydum. Yani hangi kanalları çekiyordur televizyon bilemem artık. Bir de
Ya televizyon için kullanılmıyor orası çok da.
tabii öyledir büyük ihtimalle de. Şey, mutfak iki tane var. Bir üçüncü katta yani bizim benim katımda.
Her katta mı?
Bir de bodrum katta var.
Yani her katta mutfağınız da yok.
Her katta yok tabii. Ee, mutfak şey yine biraz büyük. Ben gördüğümde şaşırmıştım. Yine iyi yapmışlar diye. Kötü bir şey bekliyordum ben açıkçası. Mutfakta elektrikli ocaklar var. Ee, dört tane lavabo, mikrodalga fırın. Bir de bütün odaların şey kendine ait kilitli dolapları var. Ee, ben mutfak işine çok girişmedim ama oda arkadaşlarım ara sıra kendilerine tavuk makarna pilav yapıyorlar. Onlar kullanıyordu bir ara bayağı. Öyle yani çok temiz olmuyor genelde. İnsanlar kullandıklarından sonra kirli bırak, bırakmayı tercih ediyor. O da yani elden bir şey gelmez artık ne diyeyim.
Ya üzücü. Bizim yurdumuzda en azından temizdi. Temizlik demişken aslında temizlik nasıl? Yani kaç günde bir e, temizleniyor sizin odalarınız?
Her hafta çarşamba günü temizlikçi geliyor, yerleri süpürüyor. Ee, geçen dönem paspas da atıyordu. Bu dönem paspas atmayı bıraktı.
Oh.
Ya bu dönem demeyeyim, bir geçen ay sanırım paspas atmayı bıraktı.
Oh.
İki aydır yerler paspas. Benim telafisi.
Peki mutfak ve banyolarınız yeterli mi? Mutfak ve banyolarınız yeterli mi?
Mutfak yani yeterli. Dediğim gibi bayağı büyük bir alan. Bir de oturma alanı da var ufak. Ufak demeyeyim, yine bir on altı kişi falan rahat oturabilir mutfakta. Şey, banyolar biraz nasıl desem katın ortak banyosu. Banyo ve tuvaletler ortak.
Hı hı.
İki alaturka, üç alafranga, e, dört pisuar. Bu kadar detaylı olmasına gerek var mıydı bilmiyorum da. Peki bir de şey e, nasıl desem lavabolar, yani lavabolar <laughs> var bir de sekiz on tane. Bazıları alçak herhalde şey e, insanlar abdestini alabilsin falan diye bilmiyorum.
Hı.
Onun dışında banyo beş tane duş kabini var yine aynı şekilde her katta.
Hani ortak. Hiç sıra beklediğimi hatırlamıyorum yani çok herkes hızlı girip çıkıyor, işini hallediyor. Bir de bazı yurtlarda dört kişilik odalar değil de iki kişilik odalar, sekiz kişilik ortak alan gibi bir sistem var. Yani iki artı iki artı iki artı iki. Orada mesela sekiz kişi aynı banyoyu paylaşıyor. Orada sıra bekler. Ama nasıl oluyorsa ne hikmetse bir katta beş duş yetiyor.
Yani doğru doğru doğru. Aynı şekilde düşünüyorum ben de. Belki de duş yaptığımız saatler biraz benzer olduğu için mi? Bilemeyeceğim. Peki her yurtta şimdi bir kafeterya var. Sizin kafeteryanızda lezzet, hijyen ve aynı zamanda fiyat konusunda puanlandırabilir misin? Ne söyleyebilirsin?
Ee, <laughs> puanlandırmamayı tercih ederim açıkçası. Kafeteryamız şey yo yo Murat abinin yeri ismi direkt.
Puanlandırma tamam. Yani şöyle. <laughs>
Murat abi işletiyor eşiyle beraber. E, Yani dediğim gibi müdür yardımcım bile bu yurtta kaldığında hala Murat abi varmış.
Süper.
Yıllardır Murat abinin elinde. Şu aralar biraz ekonomik sıkıntıdan geçiyor gibi. Tabii her yer gibi. Ee, o yüzden ikinci dönem biraz zam yaptı. Anlayışla karşıladık. Bazı ürünleri eksiltmek zorunda kaldı. Lezzet olarak yani iyi açıkçası.
Tabii.
Doyuruyor. Daha ne isteyebilir bir insan? <laughs> Fiyatlar işte geçen dönem çok uygundu da bu dönem azıcık tuzlandı gibi. Yine diğer yurtlara kıyasla iyi diyebilirim ama. Çok kalabalık olmuyor. İçerisi boş yani o kadar. E, Genelde ben yemek yemek için beşinci yurda gidiyorum bir de. <laughs>
Yani bir de yurtlardaki fiyatlandırma her ne kadar zamlansa da kıyas Ankara, kıyas dışarısı bayağı iyi oluyor.
Evet, o da doğru.
Yani yurdun hakkında genel olarak bir şikayetin var mı ya da söylemek istediğin son bir şey, bir şeyler?
Yurt hakkında genel şikayet. Tabii e, çok sık sıcak su kesiliyor. Yani şey evet doğalgaz doğalgaz da kullanmıyormuş sanırım artık da.
Yani bunu çok duydum.
Kesinti çok sık oluyordu bir ara, bir ara. Dolayısıyla yani şey günün altı saati falan sıcak su olmuyordu. Bir de yani bazen en olmayacak saatlerde. Geçen gün mesela sabah dokuzda açıklama yaptılar. Sıcak su kesilecektir önümüzdeki dört saat boyunca diye. Yani dokuzla bir arasında sıcak su. Ne, nasıl olmaz? Öyle.
Ya çok büyük bir şey ya. Ben bunu çok sık duyuyorum. Konuk evinde bile durum buydu. Jeneratörler falan mı bozuluyor? Bir şey oluyordu.
Hmm.
Ee, Yurtlar Müdürlüğü'ne bildirip sorunu çözmek gerekiyor. Çözülebiliyor sanırım. Şu ana kadar video çıkan herkes aynı şey dedi. ODTÜ'nün ortak sorunu bu. Sıcak suyumuz yok. Evet.
Var da arada bir gidiyor.
Bize su vardı.
Doğru. ODTÜ'ye sıcak su yüzünden gelmiyorsanız gelin arkadaşlar.
Arada biri vardı.
Düzelir siz gelene kadar.
Düzelir mi?
Düzelir düzelir.
Umarım. iki bin yirmi üç hedef.
iki bin yirmi üç her şey her şey çok güzel olacak.
Bakacağız. <laughs> Şey, e, interneti hakkında ne söyleyebilirsin?
ODTÜ'nün interneti. ODTÜ'ye gelmek için birinci sebep olabilir çoğu kişi için. Şaka yapmıyorum yani sırf interneti için gelecekseniz gelin. Seve seve bekleriz.
Doğru.
Ee, şöyle diyeyim, Wi-Fi çok meşgul olmayan saatlerde genelde yüz megabaytı, yüz megabit'i buluyor. Saniyede yüz megabit. Yok, indirme hızı direkt şey geçeyim. Neyse şey. Ethernet kablosu da bağlıyken e, Ethernet kablosu bu arada şey kablolu bağlantı için ayrı oturum açmanız gerekiyor. Bu çok gereksiz detay. Bunu bilmeseniz de olur şu anda. bin yani direkt bin megabaytı bulduğunu gördüm. bin megabit.
Hı hı.
bin megabit. Saniyede bin megabit.
Ya, tuşa basıyorsun ve iniyor. Çok ilginç bir şey.
Ve iniyor cidden yani şey çok oyun oynar mısınız bilmiyorum da e, oyunlar genelde büyük dosyalar oluyor şey yani G T A beş mesela elli gigabayt falan ve bir saati bulmadı inmesi. Normalde evde olsam benim bilgisayarı iki gün açık tutmam gerekir ve burada bir saati bulmuyor kesinlikle. Yani oyun oynama,
Ben de çok fazla film indiriyorum. Film indiriyorum çok fazla. Tuşa basıyorum iniyor, tuşa basıyorum iniyor. Harika bir şey ya. O konuda gayet iyi.
evet, cidden dizi, film, oyun yani ben evde bunlardan sıkılmıştım bir süre. Şimdi ODTÜ'ye gelince motivasyonum yerine geldi. Şaka maka. <laughs> Sevdiğim şeylere vakit ayırabiliyorum biraz öyle.
Doğru. Doğru. Tamam.
Tabii derslerden vakit kalırsa.
Aa, ya sizin yurdunuzda da çok fazla yabancı öğrenci var mı?
Var evet. Çok fazla demeyeyim de yabancı öğrenci yani tüm yurtlarda var ve şey normal geliyor gayet açıkçası. Şimdi ama WhatsApp grubunda yabancı öğrencilerden biri tanesi kırk liradan koli satmaya çalışıyor.
Neden? Ve koli kırk lira mı?
<laughs> Koli kırk lira.
<laughs>
Ve başka bir yabancı öğrenci de aynısını ben otuz liraya bırakırım dedi.
Ya, konuk evlerinde birazcık daha şey var. Ee, Avrupa'dan öğrenci çok fazla vardı bizde açıkçası. Bir de şey vardı, Uzak Doğu'dan vardı. Japon vardı bir tane. Koreli vardı. Ama sizde Afgan var.
Bizim daha çok ya öyle demeyelim şimdi. Afgan demeyelim de bizde.
Çok da fark etmiyor kimin nerede olduğu da öbekleniş şekli benim ilgimi çekti. Bir tarafta bu daha çok öbeklenmiş, öteki tarafta o daha çok öbeklenmiş.
Tabii bizde daha çok Orta Doğu ve Türk dünyası diyeyim. <laughs>
Doğru. Doğru, doğru, doğru. Ya ODTÜ güzel, ODTÜ'yü güzel yapan şeylerden birisi de bu. Açıkçası benim de bir sürü yabancı arkadaşım var. Yani Fransızından tut Mısır'ına kadar karakterinden dolayı ama neyse bu videoyu izlerse onu şu an seviyorum. Bu kısmı koymasak olur mu? <laughs> Bu kısmı koymayalım.
Koymayalım peki. Arada zaten Zoom bildirim geçti.
<laughs>
Zoom bildirimi de görünmemiş olur. İyi peki onurumuzla görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkürler video için.
Bay bay.
Bay bay.